Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün elmastan taça çıkmaya, hatta Fatih'e, hatta As'a çıkmaya falan çalışacağız. İnşallah başarabiliriz. O zaman hiç uzatmadan maçımıza geçelim.
Fight together.
Geldik maçımıza.
Awesome. Just now. Let's fight together.
dört kişilik oynuyorum. Biraz sorun ama yapacak bir şey yok.
Let's fight together.
Atlayacağımız yere falan bakalım direkt. Hadi bakalım. Bugün iyi bir seviyeye çıkarsam çok güzel olur. Bugün o yere atlamayacağım. Ya da atlayacağım. Ne olacak diyeyim. Şuraya yere atlayayım. Önceki videomda biliyorsunuz challenge oynayarak challenge'la adamları şey yaptıydık. Yani challenge yaparak oradaki loot'la almaya çalışmıştık. O videoyu da e, kanalımdan gidebilirsiniz. Bir de biz değil. Şöyle giderim bence. Daha yakını var mıydı? Var mı? Yok. Bu daha yakın. Şimdi ben buradan yani çok böyle araç falan yapmayacağım. Çünkü hedefim e, ne kadar kill alırsam o kadar da artı alırım. Yanımdan üç kişi geçiyor. Ben burada bu halimde tekiz hepsini yeriz. Yeriz'i kendim uydurdum. Aha, aha, şuradaki arabayı alırsam ben de. Arabayı alırsam bitiririm. Dört kişiliği hemen alıp basacağım. Orada kim çalıyorsa çalsın. Hadi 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 hadi. Şunu al. Bir de elime silah alayım. Tabancam olsun. Bay bay. Tamamdır. Abo ne sıkıyorsunuz lan? Bunlar silah. Silah almaya gitmişler evden. Aptallar. Aa vallahi bölgede kimse yok. Ben buraya hızlıca lootlarım. Onları hazırlıksız beklerim. İlla yürüyerek gelecek onlar. Şu silah bulmam lazım acil. Neden? Çünkü hem çok kalabalıklar hem de ellerinde silah var. Aha geldiler. Aha diğerleri de arabayla geldi.
Hadi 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 hadi. Aha kalabalık başladı. Haydi bakalım.
Please recall me. Got it.
İnşallah bu maçı biz alacağız.
Please recall me.
Hadi bakalım. Lan lan. Üç kişi var aslında bölgede. Bizden biri var mı? Bizden biri yok. O yüzden yani iki kişi var, onlar da şeyler herhalde. Beni daha, bana da aynı sıkanlar. Aa burada burada burada. Bunlar ikili beraberler. Aha yandı biri. Biri yandı. Birincisi mum oldu. Burada mısın? Yes be! İkisi de gitti.
Awesome.
Ben boşuna no bir olmadım. Korktum ya. Öyle bir geldiler ki. Şuradaki lootları alayım da. Mermi yok. Bunların dört varmış. Yok, gerek yok. Tamamdır. Öyle iyiyiz. Uh. Vallahi fena sıktılar. Ben neredeyim? Ben bu tarafa bakıyorum. Adamlar buradan sıktı, o zaman buradalar. Çok güzel.
Please recall me.
Ya sus tabii sen de. Nerede lan? Ha tamam, altımdaymış. Lan lan lan. Diğer taraftan gelmiş ya. Öf ya. Burada da bu kadar erken ölmemeliydim. Nereye atlayabilirim? Ee, arkada bir bölge vardı, oraya yetişemem. Hmm, şuraya atlayayım o zaman. Çok yaklaştı bayağı bir. Ama hala mesafe çok fazla. Nerede? Ta şurada. Bana bin falan verecek. Şöyle atlarsam bence yetişirim. Ay yedi yüz verdi ya.
Please recall me.
Mecbur ya.
Got it.
Paraşütle gideceğim. Baksana her bir saniyede yere düşüyor.
Şimdiden düştüm bile. Böyle bekleyeceğiz. Aa, şurada motor var. Burada ölmem inşallah ya. Ölürsem biterim ya. Hadi bakalım. Sakince bir lootumu yapayım. Oyunun sonunu bekleyeceğim. Öyle çok şeye gerek yok. İki bot öldürürüz, killimiz artar. Böyle şuradan bir uçalım. İki kişi var yani, bir kişi var.
I'm recalling a teammate.
O şu an tam hazırlıklı ama ben hiç şey değilim.
Thanks.
Silahlarım da bayağı kötü.
Excellent work.
O şu an her şey tam. Baksana orada bir sürü kişi ölmüş. Orada mı? Orada mısın küçük bey? Uzi'yi bırak ya. Merhaba. Kovaladıkça kaçan oynadık. Aha tamam, bu botmuş.
Awesome. Thanks.
Şunu da alalım. Tamamdır. Şimdilik ben de iyiyim. Adamda M G falan varsa vallahi yok oluruz. Bakalım bir. Benim yelek falan da yok ki.
Help!
Adam şu an her şeyden benden üstün ya. Avuğu alacağım. Tamamdır. Bir yelek bulabilirsem eğer dalmaya çalışacağım ama
Please recall me.
yelek yine yok ki ya. Anlamadım ben bu işi. Elimizde silah da olsun da. Ha, bir oldu. Ha, trene bindi. Trene binecek herhalde. Şu an niye bölgede değil? Yoksa gitti mi? Bak şurayı açmış mı? Yok, orayı açmamış.
Herhalde trenle gitti. Neyse.
Please recall me. Got it.
Benim umurumda değil. Gidiyorsa gitsin. Ben bu tarafa gitmek istiyorum ben. Tamamdır. Zaten kimse yok. Şimdi ben şuradan şurayı da açarım. Biter gider. Tüm her yerini zaten yere ezberimde. Aa, açılmış. Bir dakika. Nasıl lan? Ya burada kırmızı var. Açılmış. Neyse. Biz burada biraz bir lootumuzu yapalım gidelim.
I'm recalling a teammate.
Hadi bakalım. İnşallah bu maç güzel biter.
Thanks.
Ondan on kişi kaldığında falan öleyim ya. Ya da hiç ölmeyeyim. Bu maçta iyi bir artı almak istiyorum. Daha çünkü bir maçım daha var. Elması en azından yani bir, bir yerine kadar bitirirsem en azından o da yeter. Şöyle arabayı alırsam şöyle bakayım nereye gideceğim. Ee, Gatka'ya doğru gideyim ya. Oha, araba buraya girmiş. Bunu nasıl başardınız Allah? Yok yok, bu çıkmaz. Arabayı içeri, içeri sokmuşlar. Hadi bakalım gidelim yavaştan. Bir tren yok mu ya buraya doğru gelen? Oo. Aha, bana doğru gelen var şurada. Şurada beklersem gelir. Gelir misin? Şuradan binerim ben. İnşallah bunda adam yoktur. Varsa alırım aklını. Açalım kilidi. Tamamdır. Tamamdır, harika. Ben bunlardan korkuyorum ya. Her seferinde adam sanıyorum.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Ya da neyse ya.
Bir yukarı çıkalım tepeye.
Final call.
Lan lan lan.
All passengers should be on board immediately.
İşte. Nereye gideyim? Hmm. Diğeri yok çünkü de bitiyor. Hmm. Araba görürsem direkt atlayacağım. Araba mı? Yok. Hmm. Trenle seyahat etmek ne kadar güzel. Da burada inebilirim de yok. Tamam. Pochinki'ye gideceğim. Ha, burada duruyor. Durduğunda şöyle içeri girelim. Bakayım bir diğer durak. Tamam, artık burada inme yok ki. Haydi gidelim. Benimkilerin de hepsi ölmüş vallahi. Tek kaldık ya. Aha. Şuradan bir şeyler yaparız ya. Hiç vallahi savaş falan etmedim. Böyle oyun mu oynanır? Birilerini öldürmek istiyorum ya. Bir bir ve iki attım. Onda bir heyecan yaşadım. Başka heyecan yok. No heyecan, no problem heyecan. Şu tepeye çıkarsam, çünkü o tepede bir adam var. Tahminimce. Yani çünkü daha önce zaten biri sıkıyordu. Hmm, bir bakalım. Bir girelim bakalım. Burada biri yok. Aha bak. Ben ses alıyordum. Burada değilse de aşağıda. Direkt sıkacağım ya. Aha. Ben geldiğimde senin gitme hevesin şimdi mi geldi? Gördüm. Altıma ettim ya. Git ya. Ayağından vurayım en azından yeleğini aldım. Oğlum ben ne kadar çapım. Ananı avradını.
Yes! Hayır! Canım sıfır kalmıştı ya. Geçer miyiz bunu? Yes. Elmas üç. Ondan sonra biraz atlayamayız ya. Arkadaşlar bugünkü maçımız da böyleydi. Elmas üçe çıktık. Ben video dışında birazcık kasarım. Ee, yani bayağı bir kasarım. Böyle elmas bire kadar falan gelirim. Ondan da videoyu şey yaparım. Videoda yaparım. İyiyim taça çıktığımda. Evet arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.